Herkese merhabalar arkadaşlar. Ara tatil geldi çattı. Ee, biz de ufak bir hazırlık yapalım dedik. Sizleri bu tatille yalnız bırakmamak adına. Tatiliniz güzel geçecektir ve çok güzel geçmesini diliyorum. Sağlıklı geçmesini diliyorum ama e, müzikle alakalı neler yapabiliriz onlardan biraz bahsedelim. Ben sizler için izleyebileceğiniz e, müzikle alakalı çeşitli filmler, operalar, e, müzikaller hazırladım. Ve bunların hepsi böyle e, boş kaldığınız zaman izleyebileceğiniz ve müzikal olarak kültürünüzü geliştirebileceğiniz eserler. E, neler var içinde? Çeşitli oratoryolar, a, müzikaller özellikle, e, birkaç tane opera e, ve birkaç tane de e, film önerisi e, var bunların arasında. E, eminim sizler için verimli bir süreç olur. Tatilde e, boş kaldığınız zamanlarda mutlak surette bunları göz atmayı ihmal etmeyin. Şimdiden herkese iyi, e, güzel, mutlu, sağlıklı, huzurlu bir tatil diliyorum. E, ikinci dönem görüşmek dileğiyle.
Hi everybody, how are you? I hope you all are having great holiday at home, and I have some suggestions for you to have fun during your break. Yes, let's get started. I will take you guys on a virtual tour of some of my favorite museums and websites. First one is Canadian Museum of Nature. In this website, you can travel around the museum and you may explore dinosaurs, mammals, and you can also see the largest creature of the world. Yes, the blue whale. You can experience the wonder of the ocean from your houses. You can visit this website and watch the live videos of jellyfish, sharks, sea otters, and so on. Well, please do not forget to feed our little friends in these cold winter days. I hope you stay well and stay safe. I look forward to seeing you in the classroom. Hopefully sometime very soon. I will see you then and look forward to. Love you. Bye bye.
Herkese merhaba. Bugün kaldırma kuvveti deneyi yapacağız. Saf suyumuz, tuzlu suyumuz ve de bir tane de yarım dolu tuzlu suyumuz var. Bunların içerisine yumurta atacağız. Ee, suyumuzun içerisine, çeşme suyumuzun içerisine yumurtamızı attığımızda battı. Tuzlu suyun içerisine attığımızda yüzdü ve bunu attığımızda tekrardan yüzme olayının gerçekleştiğini gördük. Yalnız bunun içerisine suyumuzu eklediğimiz zaman bakın yumurtanın hareketini bir gözlemleyelim hep beraber. Evet, askıda kalma durumu gerçekleşmiş oldu. Bunun sebebini sizler de evde düşünün. Hoşça kalın.